Here's to the ones that we got.
Cheers to the wish you were here, but you're not.
Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
Günaydınlar arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir cumadan hayırlı cumalar bu arada. Selamlar. Ben iki gün önce e, kahve makinesi sipariş etmiştim. Biliyorsunuz diğerini geri gönderdim. Şöyle bunun yanında aslında süt e, makinesi de oluyor ama onu almadım. Çünkü benim çok iyi ve onu kullanmayı düşünüyorum. E, bir de zaten ona da para verdiğim için tek bunu alayım dedim. İçine zaten bir de e, Nespresso kapsülleri çıkıyor on dört tane. Çok merak ediyorum bu kahve makinesi. Umarım beklediğime değer. Bir de onun için bir e, kap aldım. Onu gösteririm zaten ama şunu açalım. Evet, yeni ürünümün hoş geldin. Şöyle şurada da çıkarayım. Öf. Allah'ım inşallah istediğim kahve makinesi olur. Allah'ım şu asilliğe bakar mısınız? Buraya kapsüller geliyor arkadaşlar. Buradan da kahveyi şöyle şuraya açmam lazım. Hemen açalım hatta beraber. Bakar mısınız? Ne güzel oldu. Şöyle. Wow. Harika. Arkadaşlar. Bakayım hangisi bana uygun gibi. Arkadaşlar size bir haberim var. Online shop'um bir saat açılıyor. Saat şu an işte tam bir saat açılıyor. Ay çok heyecanlıyım. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Böyle arkadaşlar online shop'um. Size şimdi hemen göstereyim daha açılmadan. İlk siz göreceksiniz diyeceğim ama hayır. Şöyle şurada ve şuraya yukarı telefondan girerseniz sağda ama laptop'tan yukarıda. Mesela buraya basınca şifonlar açılıyor arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Böyle şifon giydiğim, taktığım. Ondan sonra çapraz boneler açılıyor. Çapraz boneye <clears throat> basınca. Böyle <clears throat> görebiliyorsunuz. Sonracığım jersey penye, yani biliyorsunuz penye şallarım böyle parlıyor, high quality. Sonra Medine şallarım. Bir dakika. Evet şöyle. Daha sonracığım daily'ler, hani gündelik. Şöyle göstereyim. Sonracığım lambalarımı biliyorsunuz satıyorum. Yani böyle. Sonra e, çerçeveleri biliyorsunuz satıyorum. Sonra böyle kolyeleri satıyorum biliyorsunuz. Evet. Sonra alışveriş edince de Warenkorb'a koyuyorsunuz. Mesela şimdi diyelim bir tane çapraz bone koyayım. Mesela beyazı alacağım diyeyim. Mesela in den Warenkorb. Ondan sonracığım Warenkorb ansehen.
Ve burada da mesela Zur Kasse gidince tüm e, ödeme şekiller gözüküyor. Böyle. Bir dakikaya sayfamı açıyorum. Çok heyecanlıyım. Evet, ay dur, ay az kaldı. Yarım saniye kaldı. Arkadaşlar şu an çıktım ve e, paketimi almaya gidiyorum. Birazdan açarım. Evet arkadaşlar, paketimi aldım ve bayağı güneş var. Kesin yirmi derece var gibi. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Sipariş ettim. Çok güzel bir kahve şeysi. Sonra şöyle stickerlar. Starbucks stickers falan var içinde. Bayağı güzel şeyler. Bir de şöyle davetiyelerim için box. Bunları zaten göstereyim size detaylı bir videoda. Ha bir de böyle makine, pil takmam lazım. Bir de kahve galiba, bilmiyorum. Şey için böyle üstüne kalp falan yapabiliyorsunuz kahvenin. Bu arada böyleyim arkadaşlar. Video çekiyorum ya. Arkadaşlar şurada kalpçik vardı gerçekten. <laughs> Böyle latte macchiato'mu yaptım. Buz gibi, hatta frappuccino gibi oldu. Arkadaşlar akşam oldu bile. Daha namazım kılınacak. Kahvemi de bitirdim. <laughs> Hiç bitirmem aslında. Bu arada hava da soğudu. Arkadaşlar online shopumu açtım. Hala inanamıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Gerçekten. <sighs> Allah Teala öyle bir yürü kulum dedi mi? Vallahi yürüyoruz ha. İşte Allah'a böyle bir kenetlenip, duamızı eksik etmeyip, şükrümüzü eksik etmeyip, ondan sonra böyle gerçekten sadaka çok önemli. Allah'ım gerçekten herkese sadaka vermeyi nasip eylesin. Ve öyle yani. Şükür de çok önemli. Şükürsüz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Öyle ya. Şöyle bir size küçük bir şey söylemek istedim ve söyledim de arkadaşlar, size tek diyebileceğim, eğer hayatta e, gerçekten başarılı olmak istiyorsanız birincisi sınavlara açık olmanız lazım. Allah Teala her an sınayabilir ve onları güzelce dinimize göre sabırlı bir şekilde atlatmayı dua, dua ile, tabii çaba ile, yani arkadaşlar mesela çok küçük bir nadir size e, örnek vermek istiyorum. Mesela diyelim sınav yazacaksınız ve e, dua ediyorsunuz her gün yedi yirmi dört. Her namazlarından sonra namaz, hatta teheccüd namazına kalkıyorsunuz, e, kuşluk namazına veya ne bileyim Yasin okuyorsunuz ama bir yandan da hiç ders çalışmıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki Allah'ım ne olursun sınav geçir beni. Sınavdan geçir beni. Tamam da sen çaba göstermiyorsun ki Allah Teala sana niye yardım etsin? Böyle bir düşünmemiz lazım. Yani sınava çalışman lazım. Elinden geleni vereceksin. Hani böyle yüzde yüz yapabileceğin halde yüzde onunu yapıp yüzde doksanı duaya veremezsin. Çalış, kazan ve eninde sonunda duan kabul olur. Yani armut piş ağzıma düş yok. Hiçbir zaman yok.
Evet, e, tabii ki bu dünya gelip geçici. Ve ikinci kuralda arkadaşlar dediğim gibi dua. Hani tek duaya da güvenemezsiniz, yani güveneceksiniz ama tek dua da yapmayacaksınız. Tabii ki de çalışacaksınız, kazanacaksınız. Alnının akıyla, o terle, o mücadeleyle, o uçluklarla, o cesaretle, o her şeyle yani. Bir şey kazanmak için her şeyi yapmanız lazım. El, elde etmek için, onu hak etmek için her şeyi elinizden geleni yapmanız lazım. Ve e, her zaman gerçekten şükür etmeniz lazım. Mesela diyelim dua ettiniz, kabul oldu. Yani tabii çabaladınız, sınavlarınıza düzgünce çalıştınız, yüzde yüz pava verdiniz. Ve sonunda kendinize güvendiğiniz için kazandığınızı sanmayacaksınız. Tabii sizin de biraz payınız var ama unutmayın ki dualarınız sayesinde de bir pay var. Belki Allah Teala size zor soru getirecekti. Belki çalışmadığınız yerden getirecekti. Ve bu dua ederken de gerçekten ettiğiniz dualara dikkat etmeniz lazım. Mesela ben her zaman şöyle dua ederim. Allah'ım ne olursun cevaplayabileceğim sorular karşıma getir diye. Belki de diyeceksiniz ki Allah'ım kolay olsun sınav. Belki kolaydır ama sen cevaplayamayacaksındır. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bir sürü dualar var. Rabbi Yessir'den tut. Her şey yapın, edin. Ama yine eninde sonunda sizin de biraz çaba göstermeniz gerekecektir. Size böyle motivasyon vermek isterim. Bu tiple <laughs> motivasyon verdim ama tipimin şu an motivasyonla alakalı olacağını düşünmüyorum. Dediğim kelimeler önemli bence. Ve ben bu motivasyon e, tiplerini, motivasyon tiyolarını kendimde yıllar önce keşfettim. Mesela ben dershaneye de gittim Nachhilfe. Sanıyorlardı ki dershaneye gittiğim için notlarım iyileşiyordu. Hayır, azmim, duam, bunların hepsi etkendi arkadaşlar. Ben gerçekten hep bir iki alan, yani iyi notlar alan bir kızdım. Mesela üç dört alınca üzülürdüm. Hatta hiç almazdım ama üç bir kere aldığımı hatırlıyorum. O da gerçekten içimi yakmıştı. Ve e, dedim Allah'ım bu sefer bence bir hata yaptım. Ve hatam da arkadaşlar gerçekten yüzde yüz çalışmamıştım. Dua ettim. Bir gün önceden başladım. Çünkü o hafta benim hastalığım vardı. Hasta olmuştum ve iyileşemediğimden bir gün önceye bırakmıştım. Ve e, konsantrasyonumu dağıtmıyorum. Ve dua ettim. Allah'ım ne olursun beni geçir. Ama bir gün içinde çalışamazdım hepsini. Tabii belki akıllı, belki yüzde yüz akıllısınızdır. Bir gün içinde çalışabilirsiniz ama bir sürü ezberlemem gereken sayfalar vardı ve onların hepsini yapmadım. Tek cümleler yapmıştım ve tabii ki de güvenmiyordum kendime ama dua ettiğimi de düşünüyordum. Sonra dedim Tuğba sen çalışmadın ki doğru düzgün. Dua etsen tabii ki kabul olur ama yani yine de üç almıştım. Buna da şükür demiştim ve şükür etmiştim. Hani isyan da etmedim. Yine çok konuştum galiba. Bu videoyu kesmem lazım daha.
<sighs> İstediğim, gerçekten sizinle oturur saatlerce böyle konuşabilirim. O kadar çok anlatacak kelimeler, sözler, cümleler var ki, tümceler. Türkçe okuduğum belli olsun. Tümceler var ki. <laughs> Evet, şimdi ögelerine göre ayıralım. Yok şaka tabii. Burada Türkçe dersi işlemiyoruz. Evet, nerede kalmıştık? İşte bu tüyoları unutmayın arkadaşlar. Umarım hepimiz Allah'ın izniyle bu sınavlardan geçeriz. Tek okul sınavı demiyorum. E, dünyalık sınav, ahiretlik sınav. Tabii ki hepimizin nefsi var. Şurada nefis var, şeytan var. Onları tabii ki ele almak çok zor. İpleri almak var ya, insan zorlanır tabii ki. Zorlanmak ne? Ölür. Ama yapacak bir şey yok. Nereden başlasan oradan kârdır. Bir de arkadaşlar bizim dini sualler, soruları iyi bilin. Çünkü bu kabirde çok lazım olacak. Şimdi böyle bir influencer, böyle bir YouTuber böyle bir şey diyor. Bunu ben Instagram'a şimdi desem bu ne diyor derler. Tabii ki derim. Diyeceğim de zaten. Ama şu an size bir YouTube'da söyleyeyim. Ee, iyi bilin arkadaşlar. Hani şimdi sınav, sınav, o da sınav. Onu da geçmemiz lazım. Kurbanınızı kesin. Sırat, Sırat Köprüsü'nden geçmemiz lazım. Arkadaşlar Action'dayım ve geziyorum. Fazla çekemeyeceğim ama kusura bakmayın, gösteririm sonra. Şu an bebiş izleyeceğiz. Konuşanları ve dondurma yiyip de. Hadi bize iyi seyirler. Ben şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Hadi hep beraber hazır. Daha yeni temizlemiştim. Ve Gökhan kendine kahvaltı yapmış, böyle batırmış. Aferin, sağ ol.
Dedim burada var weißt du? Und ist größer.
Hı hı. Ne diyor? Bir cumartesi günü tabii ki de tek yapılabilecek bir şey ders çalışmak. Bu arada arkadaşlar akşama galiba yine Bergen filmine gidiyoruz. Kayınvalidemi de götürmek istiyoruz ve yine izleyeceğiz. Belki. Bugün böyle soframız, Allah bereket versin, çok versin herkese inşallah. Yemek yedikten sonra giyindim böyle. Ve birazdan biz kayınvalidem, görümcelerimle yine Bergen'e gidiyoruz. Yine izleyeceğiz. Bergen güzel. Evet, bugünün outfitini göstereyim. Böyle şuradan boğmalı bir gömlek, deri siyah pantolon, Tugbakar Shop'um, tugbakar nokta de'den arkadaşlar artık. Böyle aşağıya linkini bırakacağım bu arada online shop'un. Böyle gerçekten bir kere ütüleyin, bir daha ütülemeyin. Bir şal bu. Gördüğünüz üzere. Adı Medine Scarf. Medine ipiği. Tugbakar nokta de'den alabilirsiniz. Kayınvalidem geldiği için kahve yapıyorum. Böyle biraz biz de oturup yiyip içip çıkacağız. Hatta şöyle kahve fincanlarını hazırladım. Şimdi onların içine şöyle üç tane şundan yapacağım. So. Hangisini verelim kayınvalideme? Şöyle şunu verelim. Ya da şunu verelim. Evet.
Evet, bu aksın. Şöyle. Wow. I like it. Ne güzel duruyor. Ben beğendim bunu.
Yola çıkıyorlar efendim.
Peki çocuğa ne oluyor?
Evet arkadaşlar, günaydınlar. Eşim böyle kahvaltı hazırlamış. Çok teşekkür ederim eşim bey. Şimdi bize afiyet olsun. Bugün pazar, ayın on üçü ve biz Gökbey'imle e, bizim yakınlarında bir yerde Tetra'yı da var. Böyle arkadaşlar bir yapılmış bir şey. Aa, orası galiba Gökhan. Evet.
Ja.
<gasps> Bu kadar merdiven yürüyeceğiz. İnanmıyorum şurada. Sanki bizim şehitliğe çıkar gibi. Weißt du? Oh my god. Neyse yürürüz, ne yapacağım? Şimdi oraya çıkalım. Bu arada arkadaşlar bu jersey şalım iğnesiz bağladım. Böyle. Arkadaşlar şu merdivenlere çıkacağız. Sonra daha da merdivenler var. Çünkü tepede biliyorsunuz. Çıktık tepeye. Yoruldum ama değdi. Bakar mısınız? Çok güzel. Değil mi Gökhan?
Ja.
Düşüncelerini alayım, hislerini. Bir şey başarmış hissediyor musunuz? Tepeye çıktık. Bayağı bir yüksek. Gökhan indi korkusuna. Aşağı göstereceğim biraz. Evet arkadaşlar, çok yüksek. Oh my god. Kahvemi yaptım ve derslerime çalışacağım. Bunları da çıkardım. Ee, şimdi böyle fazla konuşmadan ben derslerime başlayayım. Sonra size güzelce kendimi göstererek konuşurum. Ben böyle hazırlandım. Güneş de parlıyor. Ve biz ofisime gidiyoruz. Ee, gelen siparişleri hazırlayacağız. Öyle. Bugün pazartesi ve demin size kendimi gösteremedim. Çünkü duşumu aldım. Kendimi tekrardan bakım yaptım. Ee, ve şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar beni motive edin gerçekten. Yoksa hiç video çekesim gelmiyor. İzlenmeler azalıyor. Boşuna zaman harcıyorum gibi geliyor o zaman da. Ama hobim, seviyorum yani. O yüzden de çekiyorum, ne diyeyim. Biz şimdi ofisimize geldik ve sushi yiyip işimize başlayacağız. Enfes bir sushi. Elhamdülillah yemeklerimizi yedik ve şimdi çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. En az iki saatten önce çıkmayız. Şu an tam on yedi otuz. Bakalım ne zaman biteceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar <laughs> şimdi bittik biz. Tüm paketlerle güldüğüme bakmayın. Çok komik bir olay oldu. Neyse çiçeklerimi alıp gidelim hadi. Saat şu an, saat şu an kaç? Saat şu an arkadaşlar on sekiz elli yedi. Bir buçuk saat sürmüş tam. Eve geldik. Şimdi ben hemen şunu suyun içine koyup sonra hemen burgerlerimizi yapacağız.
Nedenmiş ha? Nedenmiş?
Ben de duydum onu, aynen.
Ya bu arada benim
Evet, böyle burgerlarımız hazır. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi ben her yeri toparladım ve kendime çay yapıp e, derslerimin başına oturacağım ve ders yapacağım. Bu arada saat hemen bakalım. dokuz buçuğa geliyor. Bu arada bu saç değil, bu e, başörtümün.